Herkese yeni bir videodan merhaba, selamlar. Bu videoda iPad'imde kullandığım aksesuarları sizinle birlikte inceliyorum. Öncelikle şöyle göstereyim. Daha öncesinde zaten iPad'imin uzun kullanım test videosunu çekmiştim. Ben iPad 8. nesil kullanıyorum. Şöyle görebilirsiniz. Bir önceki videoda olduğu gibi bu videoda da ilk olarak ekran koruyucu ve kılıfla başlamak istiyorum. Ekran kısmına gelecek olursak açıkçası ben kendim evde uygulamıştım. Birçok alternatif var tabii ki ekran koruyucu olarak. Paperlike tarzında ekran koruyucular da alabilirsiniz. Yani sanki bir kağıdın üstüne yazı yazıyormuşsunuz gibi. Biraz sonra Apple Pencil'ı da bu videoda ekleyeceğim. Paperlike ekran koruyucu da dilerseniz kullanabilirsiniz. Eğer bir Apple Pencil'ınız varsa iPad'inizde çizim yazarken ya da not alırken kağıda yazıyormuş gibi bir hissiyatınız oluyor. Paperlike olan modeli tercih etmedim. Normal temperli kırılmaz bir ekran koruyucu burada kullandım. Böyle kullanmıyorum iPad'imi, normalde kılıfıyla birlikte kullanıyorum. Hatta onu da şimdi göstereyim sizlere. Şöyle bir kılıf. Arkası da bu şekilde. Biraz parmak izi olmuş kılıfım. Kusura bakmayın. Takıyorum. Çıt diye zaten oturuyor yerine. Tercih etmemdeki en büyük sebeplerden birisi bir önceki kılıfım eskidiği için açıkçası bu kılıfa geçtim. Arka kısmı görebilirsiniz şu şekilde. Katlayıp açabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde masada kullanabiliyorsunuz. iPad'inizi masada kullanırken farklı tarzda kullanımlara sahip. Dilerseniz de bu şekilde yapıp masada çalışabiliyorsunuz. Bir de eski kılıfımı göstereyim hemen sizlere. Yeni kılıfımla hemen hemen aynı özelliklere sahip. Eski kılıfım biraz daha koruyor diyebilirdim. Yeni kılıfımın bir kısmında açıklıklar var. Tuş kısımları biraz açıkta kalıyor açıkçası. Bu kılıf tam koruyordu. Ve en sevdiğim özelliği ise bu kısma Apple Pencil'ınızı koyup buraya da dönüştürücü kısmını koyup kullanabiliyordunuz. Şöyle yapalım. Sırada az önce bahsettiğim gibi Apple Pencil bu şekilde. Ben birinci nesli kullanıyorum. iPad'im birinci nesli destekliyor sadece. Yuva kısmına bu şekilde yerleştirip kullanabiliyorsunuz. Şöyle, yani en sevdiğim özelliği buydu açıkçası bu kılıfın ama kılıfı ben daha sonrasında bulamadım açıkçası. Bulamadığım için de düz bir modele geçtim. Şu anki kılıfım da iyi bir şekilde koruyor diyebilirim. Apple Pencil'a gelecek olursak gerçekten iPad'in olmazsa olmaz aksesuarlardan bir tanesi Apple Pencil birinci nesil. Benim iPad'im sadece birinci nesli desteklediği için bu kalemi kullanıyorum. Bu arada farklı tarzda kılıflar da alabilirsiniz isterseniz. Ben böyle bir kılıf tercih ettim. Sanki eski tipte kurşun kalem gibi görünüyor. Bence hoş bir şekilde görünüyor diyebilirim. Hatta tutma hissiyatı biraz daha iyi oluyor bu kılıfla birlikte. Apple Pencil'ı da bu şekilde aksesuarlar kısmına eklemek istedim. Sırada tabii ki de olmazsa olmaz şarj adaptörleri. Bir önceki iPhone videomdan da hatırlayanlar olabilir. Ben Spigen'in ve Apple'ın orijinal adaptörlerini tercih ediyorum açıkçası. Spigen 2 27 Watt, iPad'in kendi kutusundan çıkan da 20 Watt'lık şarj adaptörü, zaten herkesin kullandığı bir adaptör. Gayet ikisinin de performansından memnunum diyebilirim. Bu arada kılıflar kısmına şunu da değinmek istiyorum.
Dilerseniz iPad'inizi Apple'ın klavyeli kılıflarıyla birlikte de kullanabiliyorsunuz ama o ürünler hem çok pahalı hem de iPad'inizin arka yüzeyini korumuyor. Açıkta kalıyor kullanırken ve darbelere dayanıklı olmadığı için de ben açıkçası tercih etmedim. Muadil markalar da var. Logitech markasının mesela çok güzel klavyeli kılıfları da bulunmakta. Ben onları tercih etmedim dediğim gibi. Onun yerine hem bilgisayarımda severek kullandığım bir klavyeyi sizlere tanıtmak istiyorum. Logitech K380 klavyenin de kanalda incelemesi mevcut. Sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de 3 tane cihaz tanımlayabiliyorsunuz ve şuradaki 3 cihaz arasında geçiş yapabiliyorsunuz kolaylıkla. Bilgisayarınızdan iPad'inize ya da telefona vesaire artık hangi cihaza geçiş yapmak istiyorsanız. Hem kompakt hem küçük, çantaya kolaylıkla atabiliyorsunuz. Gerçekten çok ince. Tasarım olarak çok benzemese de ana hatlarıyla Apple'ın klavyelerine benziyor diyebilirim. Peki iPad'i bilgisayar gibi kullanmak istiyorum. Mouse ne önerirsin derseniz de ben bu mouse'u çok önermiyorum açıkçası. Apple Magic Mouse 2 şöyle göstereyim. Bilmiyorum, tasarımı gayet iyi. Hani fiyatı zaten Türkiye'de her teknolojik ürün pahalı olduğu için fiyata çok değinmek istemiyorum. İki parmak kullanımı olsun. Sağa sola kaydır hareketlerinde MacBook kullanıyorsanız trackpad'indeki birçok hareketi mouse üzerinden de yapabiliyorsunuz. Şarj etmek için alt kısımdan şarj edebiliyorsunuz ve şarj olurken de kullanamıyorsunuz. Çok büyük problem değil. Zaten 5 dakikada birkaç günü çıkaracak kadar şarjı gidiyor açıkçası. Uzun süre kullanabiliyorsunuz bu mouse'u da. Elimde başka Bluetooth mouse olmadığı için bu mouse'u tercih ediyorum ve bu mouse'u sizlere bahsetmek istedim. Yine Logitech markasının ya da diğer başka markalara da göz atabilirsiniz. Fiyat performans ürünleri gerçekten Bluetooth mouse kısmında çok fazla muadil zaten mevcut. Dediğim gibi benim elimde Apple Magic Mouse 2 olduğu için bunu sizlere anlatmak istedim. Şimdi diğer ürünlere geçelim. Evet, benim iPad'imde jack girişi bulunduğu için ve arada kablolu kulaklıkta müzik dinleme olsun, bazen dizi vesaire izlerken eğer AirPods'umun şarjı biterse maalesef kablolu kulaklıklara mahkum kalıyoruz. Kulaklığı hatırlayanlar olacaktır. Earbuds, AirPods ya da EarDots değil, Earbuds. Yine bu kulaklığı da ara ara kullanmam gerekebiliyor seyahatlerimde ya da böyle dediğim gibi tatile gittiğim zaman bir dizi vesaire Spotify'dan müzik dinleyeceksem de AirPods'umun şarjı biterse bu kablolu kulaklıkla yola devam edebiliyorum. Şu anda beni çeken kameranın da sesini bazı zamanlarda test etmek için bu kulaklığı kullanıyoruz. Kullandığım iPad'im Lightning girişli bir iPad. C'li bir iPad olsaydı birçok dönüştürücüyü kullanabilecektim. Benim şu an elimde Lightning'li dönüştürücü olmadığı için sizlere şöyle dönüştürücüler göstermek istiyorum. USB 3.0, HDMI Type-C, Thunderbolt girişi mevcut, SD kart okuyucu bir yine Type-C ile dönüştürücü, VGA'dan HDMI dönüştürücü bir kablo. Bazı eski projeksiyonlarda böyle bir girişler mevcut olduğu için adaptörleri de kullanmamız gerekiyor. Bu arada dışarıda eğer piknik yaparken müzik Dinlemek istiyorsanız arkadaşlarınızla birlikte ya da bilmiyorum işte bisiklete binerken vesaire müzik dinlemek için şöyle bir alternatifim var. iPad'ime bağlıyorum. JBL Clips 3'tü yanlış hatırlamıyorsam, bakayım şöyle. Evet, JBL Clips 3. Bu ses bombasını da ara ara kullanıyorum. Su geçirmez deniyor. Daha öncesinde su geçirip geçirmediğini test etmedim. Pil süresinden çok memnun değilim. 3-3,5 saat kadar gidiyor yanlış hatırlamazsam ama bu ürün zaten çok eski bir ürün. Yeni bir ürün değil. Ve girişi de Type-C değil arkadaşlar maalesef. Micro USB girişi bulunmakta. Şöyle göstereyim sizlere. Micro USB üzerinden şarj ediyorsunuz. Tabi bunun ilerleyen modelleri çıktı. JBL Clip 4, Clip 5, Clip 6, 7 çıktı mı hatırlamıyorum ama yeni modelleri de çıktı. Üstü böyle bir kumaş desenli, hissiyatı çok iyi diyebiliriz. 3 tane de üstünde tuş var. Play butonu, ses azaltıp arttırma ve aynı zamanda bu arada sağ tarafında da 2 tane daha tuş bulunmakta. Güç butonu ve Bluetooth pairing yani eşleştirme butonu mevcut. Evet, ses bombası da bu şekildeydi. Bazı zamanlarda da hard disklerle iPad üzerinden görüntü alışverişi yapmamız gerekebiliyor. Ben genellikle açıkçası AirDrop kullanıyorum. AirDrop özelliği sayesinde diğer Apple ürünlerimden kolaylıkla görüntü alışverişi yapabiliyorum. Ama bu şekilde hard disklere de görüntüleri, videoları yedekliyorum. Şu anda çektiğim videoların ham görüntülerini hard disklerde yedekliyorum ve belirli süre sakladıktan sonra siliyorum. Yine iPhone videosuna bir atıfta bulunuyorum. Birçoğunuz görmüş olabilir. Şöyle bir temizlik kiti. iPad'inizde ekranını silmek için ürünleri de tercih edebilirsiniz. Yine kanalda Shorts videosu da mevcut bir ürünün. Onun dışında da geleneksel şöyle klasik bir temizleme kiti yanında beziyle birlikte geliyordu. Ürünü de şöyle zaman zaman iPad'in ekranında parmak izlerinden kurtulmak için kullanıyorum. Bir de ekran koruyucuları takmadan önce, gerçi bazı iPad'lerin ekran koruyucularından çıkıyor o bakım kitleri. Temizlemek için kullanabilirsiniz. Ekran koruyucu alırken dikkat etmeniz lazım. Eğer kendiniz uygulayacaksanız ekran yüzey alanı büyüdüğü için uygulaması zor oluyor. Eğer tecrübeniz yoksa bence bir uzmandan yardım almanız faydalı olacaktır. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. iPad aksesuarı değil fakat ben MacBook Pro kullanıyorum ve MacBook Pro'mda bazı zamanlarda dışarıya çıktığımda ya da stüdyomda ikinci bir ekrana ihtiyacım olduğunda iPad'imi Sidecar özelliği sayesinde doğrudan ikinci bir ekran olarak kullanabiliyorum. Bunu da hatırlatmak istedim. Zaten daha önceki videolarımda detaylıca bu özelliği anlatmıştım. Geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoda iPad'imde kullandığım aksesuarları sizlere anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Ve çanı da açarsanız bir sonraki gelecek olan videomu da anında haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.